İyi günler, kolay gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ben doktoruma acilen bir şey sormam gerekiyor.
Randevunuz var mı?
Kiminle?
Doktorla.
Niye randevum olsun da sevgili miyiz biz yani?
Of, hiç komik değil beyefendi. 182'yi arayıp randevu aldınız mı?
Yok yok, gerek yok. O benim aile hekimim. O beni tanır. Siz benim geldiğimi söyleyin, kabul eder zaten. Ben raporluyum zaten. Raporlu ilaçlarım var. Çok önemli bir şey sormam gerekiyor.
Randevunuz yoksa kusura bakmayın.
Pardon, bakar mısınız? Yani biz burada randevu aldık, sıramızı bekliyoruz. Lütfen siz de randevu alabilir misiniz? Hem ayrıca burası danışma merkezi değil, teşhis ve tedavi kurumu. Öyle değil mi hemşire hanım?
Kızım sen sıranı bekle. Ya bak canımı sıkmayın. Tamam mı? Ben sadece greyfurt suyu içebilir miyim, içemez miyim diye onu soracağım ya. Aa.
Ya için beyefendi, için. Gerçekten bunu da mı sormaya geldiniz?
Yani ne sorup sormayacağımı sana mı soracağım ha? İstersen yazılı olarak vereyim. Kabul edersen öyle sorayım doktoruma. Ya kardeşim canım greyfurt suyu çekti, greyfurt suyu. Ya size ne ya, Allah Allah.
Hem de Temmuz'da.
Keyfimin kahyası mısın kardeşim? Sana ne? He? Sana ne?
Beyefendi, Temmuz ayında greyfurt'u nereden bulacaksınız?
O da benim sorunum kardeşim. Hele bir doktoruma sorayım. Müsaade edecek misin?
Kusura bakmayın, randevusuz görüşemezsiniz. Baksanıza bekleyenler var.
Beyefendi, siz gerçekten greyfurt suyunu içebilir miyim, içemez miyim diye mi soracaksınız?
Bakın kalp hastasıyım. Özel bir kan sulandırıcı ilaç kullanıyorum. Kalp doktorum da bana bir meyve suyuyla beraber içmememi söylemişti ama o hangisiydi bilemedim işte. Onu soracağım ya.
Kalp doktoruna sorsana.
Değil mi ya? Kalp doktorumu arayayım. Evet, devlet hastanesi. Hah, bağlıyor. İyi günler. Ben kalp doktoru Kurtuluş Hocam'la görüşmek istiyorum. Heh, bağlıyor. Cevap yok. Dur bir de arayayım. 5 dakika sonra mı arayayım? Hanımefendi zaten arayana kadar 10 dakika geçiyor. Ben 5 dakika beklerim. Alo? Alo? Kapat ya.
Başka doktoru arayın.
Ha, ameliyatta. Ne zaman arayayım? Yarın, tamam, sağ olun.
Amca, can hala greyfurt çekiyor mu? Belki aşermen bitmiştir ha? Neyse. Baksana doktoruna ulaşamıyorsun bile.
Tam tersine şimdi daha çok canım çekiyor. Bak ağzım suyu akmaya başladı.
Beyefendi, neden bu kadar uğraşıyorsunuz? Yani madem danışacaksınız, siz Şevval Sam'ı takip etmiyor musunuz?
Bak bir de dalga geçiyor. Ya ben bir doktora ulaşıp soramadım. Şevval Sam'a mı ulaşacağım? Hem o nereden bilir de?
Yok yok, yanlış anladınız. Takip etseydiniz anlardınız ne demek istediğimi. Bakın ne diyor.
Eczacılar bizim en yakın sağlık danışanlarımızdır. Şevval.